Soğuk havalarda, yağmurlu havalarda can dostları unutmayın. Sıcak bir yuva. Bunların da ihtiyacı var. Kapınızın önünde yemeğinizi ve suyunuzu ve hiçbir şey olmadı. Kartonları koyup da kartonların üstüne, içine de eski kıyafetlerinizi koyarak hiçbir şekilde asla unutmayın, bir canı kurtarmış olursunuz. Bir cana sahip çıkmış olursunuz. Karton deyip geçmeyin. Kapınızın önündeki içine eski koymuş olduğunuz kıyafetler size bu can dostların sıcak bir şekilde olmasına ve yağmurda ve karda yaşam alanları olmasına sebeptir. Değer verin ve hiçbir zaman asla unutmayın. Verdiğiniz değerin karşılığını Rabbimden alacaksınız. Herkese buradan iyi akşamlar. Sokaktaki canları unutmayın. Sev Pati.